Onca güzel günlerin hangi birini anlatayım, hangi birini dillendireyim, hangi birini söyleyeyim. Şükürler olsun kardeşim, yaşadık hepsini beraber. Hasreti öğretti bana, dönmedi hiç gidenler. Yazmak istedim içimdeki sana olan özlemi. Gülerken arkanda ağlattığın insanlar seni çok özledi. Öyle güzel gülerdin ki kıskanırdı seni tüm insanlar. Sanki böyle olmamalıydı, bu kaderde hata var. Unutulmadın, hayır, hiçbir zaman unutulmayacaksın. Her zaman kalbimde, dualarımda olacaksın. Yemin olsun her seferde özlemimi anlatacağım. Bu kez zor oldu be kardeşim, yazılmıyor ağlamadan. Sen sakın merak almayasın Bilal amcama, Hanif anneme. Senin yerinde olmaz ama onlar iyi bizimle. Hamza ve Kadir senin emanetindir bizlere. Söz veriyorum kardeşim, unutturmayacağım yeminle. Ben nasılsam öyleyim, unutmak mı delirmedim. Sözüm sözlü kardeşim, sana selam getirdim. Ailenden, dostlarından, arkadaşından, sırdaşından unutmadık, unutmayacağız, gönüldesin her zaman. Ağladık sevdalara, damla damla yaş akıttık. Seninle çok çektik, çok ortamlara takıldık. En zor günlerimizi yine beraber atlattık. Bizi bırakıp gittin sen, birkaç kişi kaldık. Bu hayatta ne seni unutturacak kadar zaman geçecek, ne de geçen zaman seni unutturmaya yetecek. Bizi bırakıp gitsen de sakın unuturum sanma. Tamam, zaman alışmayı öğretir de unutmayı asla. Bak kardeşim, sen olmadan zaman hızla akıp gidiyor. Ama sen bizden, kalbimizden, aklımızdan gitmiyorsun. Siktir ettim hayatı, giden geride gelmiyor. Sen olmadan bülbülüm hiçbir şey tat vermiyor. Bazen öyle düşünüyorum, neden böyle oldu diye. Odamda resimlerinle konuşuyorum her gece. Avutuyorum kendimi, gelmeyeceğini bilsem de zaman hızla akıp gidiyor. Alamıyorum maalesef geriye. Yazdıklarımın sizin için bir anlamı yok belki. Gerçi söyleseniz de hanginiz kaybettiniz böyle bir kardeşi? Bu kalp attığı sürece anlatacağım özlemimi. Soruyorum size, hanginiz sevmezdiniz ki Saffet'i? Özledik be kardeşim, kelimeler yetmiyor ve bir an olsun güzel yüzün aklımdan çıkmıyor. Kabullenmek zor geliyor, sen de kardeş anlasana. Genç yaşta toprak olmak gelmiyor inanmak. Telefonum çaldı, arayan kuzenim Halil'di. Efendim kardeşim.
Maho, kardeşim, Saffet'i kaybettik.
Ben de Saffet iyileşti diye seviniyordum tabi.
Ama ağlayarak söylediği son şey Saffet'i kaybettik cümlesiydi. on iki Ağustos olan lanet günde bırakıp gittin sen bizi. Unutmak kolay mı beraber geçirdiğimiz o günleri? İstanbul'dan köye geleceğin zaman hep yolunu gözlerdik. Ulan veda etmeden gitmek yakıştı mı söylesene bir. Yine biz aynı yerdeyiz. Peki sen neredesin kardeşim? Bizi bırakıp gittin. Yakışmadı sana Saffet'im. İzliyorsundur eminim. Cennetin en güzel bahçesinde geleceğim kardeşim. Az kaldı cennetteki sahiline. Hani her gün okulda kolasına maç yapıyorduk. Sen babam erken gel dedi diye hemen kaçıyordun. Biz de sana mızıkçılık yapma hemen bitireceğiz derdik. Ama yaptığın son şakayı inan kimse tahmin etmiyordu. Akşamları kocaman ateş yakardık mezarlıkta. Toplanırdık etrafında, birkaç kişi yollardık bakkala. Ortamımız hoştu tabi, sürekli gırgır şamata. Sonra mazimiz gelirdi aklımıza, başlardık hayal kurmaya. Hayal mayal hatırlıyorum değirmen özüne son akşamımızı. Ne yapsak diye düşünüyorduk, bir de baktık ekiz yolcusu kalmasın. Ekize çıktık marketten, herkesler bir şey almıştı. Bir de baktım Saffet'imde meşhur altılı soda vardı. Rüyalarıma kadar giren masum gülüşleri varken nasıl unutmamı beklersiniz, saçmalamayın lütfen. on beş tatilde mezarına gittim, ağladım sessizce. Anılarımız var evet, Değirmenözü'nün dört bir köşesinde. Sakın reklam için yazdığımı falan düşünmeyin. Ferah ol, biz dua ederiz her gece Saffet'im. Ben seni şarkılarda yaşatmaya söz verdim kardeşim. Özlemimi anlamayan varsa başa sarsın, tekrar dinlesin. Şimdi beni duyan herkes ellerini alsın Allah'a, enişten duygularla okusun kardeşime Fatiha. Yıllar önce hayalini kurduğum bu rap'e senin adına yazmak reva mıydı söylesene. Seni anlatmaya ne sayfalar ne de mürekkepler yeter.
Yankılanacak bu ses her zaman Saffet Bülbül diye.
Saffet Bülbül diye.